Yine eğlence, yine biz. Bak bak, dikkatimi ne çekti. Herkes beyaz giymiş ha.
Niye? Ben giydim diye.
Ben de giydim. <laughs> Bak beyaz giydik. Herkes beyaz giymiş.
Türkiye yılbaşını 5,5 saat önce bitirdi. Bizim burada daha 40 dakika var.
<laughs> Gel gel. Geliyor geliyor. Mısırlara devam yine. Mısırlar yine devam ediyor. Ama cidden herkes beyaz giymiş ha. Çözemedim.
Oğlum benim
Beyaz bunlar da saflık anlamına mı geliyor? Yani eğlence, güzel şeyler falan.
öyle bir şey yok oğlum, bilmiyorum.
Ne bileyim.
Herkes.
Beyaz böyle bir renk oluyor ya genelde bazı yerlerde.
Oğlum bizim orada şingenler nasıl rengarenk giyiniyor ya, bunlar da siyah olduğu için beyazı çok seviyorlar. Adamlar dişlerini bile boyuyorlar ya.
Ben bu kadar beyaz aşığı görmedim ya. Baksana şuraya. Tesadüf değil yani ha. Çakiler henüz piyasaya çıkmadı ha. Yok daha göremedik.
Daha yok.
Beyaz mı gidiler yoksa onlar da?
Hadi bak kadınlara. Türkiye. Ha, yeni yılı tertemiz karşılıyorlar.
Ha bak. Anlamı varmış.
Evde müzik kutusunu kapan buraya gelmiş ha. Bak birinin pili biterse öbürü yine çalacak.
Telif yer miyiz? Hayırlı işler kardeş. Sahilde de aydınlatma var şu an bayağı. Bakalım havai fişeklerle nasıl karşılayacaklar yeni yılı. Buzlaştı mı baba bu?
Bira bira.
Renkli bira. Bak. Yakaladım.
Allah belanı versin.
Alıştırdık sövüyor.
Vay, kırmızı kılıyor. Buradan Remzi abiye selamlar. Burada mekanlarda illa oturmalarına gerek yok. Dışarıda falan da eğlenceye devam edebiliyorlar. Ha, karşıda bak konser varmış. Millet oradan geliyor, başka bir yere gidiyor herhalde. Arka tarafta da konser vardı. Eğlence ya, bütün fırsatı değerlendiriyorlar yani.
Bak nargileciler burada da var. Araplar ha o bak. Suriyeli'ye benziyor ha.
O da gelmiş.
Esrar koyup içiyorlar ha. Ya.
O kadarmış. Buradan böyle yaralım. Burada yol yok.
Aşağı gideceğiz ya.
Atlayacağız mı? Gelemezler. Geçemiyorsun değil mi? Geçemez. Bonochi.
Monote. Aqui tem lugar, ó, desse.
Baba var ya, yürüdüğün yerde olay oluyor ha. Senin için sıkıyorlar bak bunları. Var ya, ayakkabı da gitti ya. Yapacak bir şey yok. Şurada konser varmış. Bilmiyorum, fazla yaklaşsam şimdi telife girer mi diye de. Diğer tarafta olaylar falan var. Havai fişek sıkıyorlar bayağı. Bayağı kalabalık ya. Şuraya bakar mısın? Hala top oynuyorlar bak. Ronaldo'lar yetişiyor. Devam. Ronaldo pas ver pas. Şu ekranın ortasındaki mor olan yere geçen Natal'da gitmiştik. Gittiğimiz yer orası.
Nem estoura, né?
Şuradaki eleman da deminden beri sıkıyor sıkıyor da yok yani, işe yaramıyor. <laughs> Boşa para vermiş. Now funciona. Ha şimdi nereden geçeceğiz arabir?
Aqui não dá pra.
Now now. <laughs> Bataklık.
Tem que.
Ne demek bataklık? Bastı geçti de. Dur şimdi bak ben geçtim.
<laughs> Hadi gidin gidin. Hala bakanlar var. Ne oldu lan orada? Hani oğlum bir şey yok. Nereye bakıyorsun? Hoppa. Lan biz de sap gibi durduk buralar. Hani ya bizimkiler nerede ya? Abi sen ne sıktın ya? Sen ne yaptın birader? Bu arada Portekizcem ne durumda? Portekizcem yani %40 anlayabiliyorum ama dilim dönmüyor. Yani kelime haznemi arttırırsam dilimi döndürebilirim. Yani konuşurken biraz düşündürüyor yani. Bu da zaten 3 haftada iyidir, hoştur, güzeldir. Aha sıkanı buldum. <laughs> Bak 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 sıkacak bak ileride. Oha aşağıda patladı. İleride patlayan da oldu. Oo, yanımdan geçti. Dur kalabalığın arkasına geldim. Dur. Sakin sakin. Relax.
Vamos sair daqui, amiga.
Tabon tabon. Bitti. Finish. <laughs>
Caiu, caiu.
Ortalık karıştı. Tamam tamam. Orada patladı zaten.
Aqui, ó, ficar em cima da gente.
Şuradan geldi ya. Orada patladı bitti o. Tamam.
Vamos lá em cima, de lá de cima é melhor pra ver. Lá de cima. Eu tenho medo.
Korkma korkma.
Espera um pouco.
O Ali uma vez em Istambul, ele tava uns 10 minutos.
<laughs> Aleluya aleluya.
Aleluia, glória a Deus. Ele tava uns 10 minutos
Caiu.
uma semana.
Ya.
Não, caiu. Caiu, vem aqui.
Ölüyorduk lan az kalsın. <laughs> Üzerimize geldi ya. Yan yattı. Hangisi o? Şuradaki salak. Yanlış patlattı.
Vamos sair.
<laughs> Çıkalım mı? Baba baba baba. <laughs>
Medo, caiu.
Var ya bir kere de olaylı bitmesin bir şeyler ya.
Marcos, feliz ano novo, meu amor. Feliz ano novo. É, não tá indo os áudios porque fica sobrecarregado a rede aqui na Baixada.
Hani diyorduk ya böyle maksat eğlence olsun diye. Bitmeyecek. En az 2 gün. En az 2 gün devam.
İyi yıllar. Türkiye. İyi yıllar Türkiye.
2023 herkese mutlu olsun. Allah herkese.
Boa noite. Boa noite. Boa noite. Feliz ano novo. Novo. Eu sou turco. Pouco falar português. Eu sou turco.
Turco.
Turco. <laughs>
Seja bem-vindo.
Obrigado.
A few moments later.
Şu an herkes havaya kilitlenmiş durumda. Yerde ne yaparsanız yapın yani.
Lan az önce oradaydık. Niye sıkmıyorsunuz oradayken? Mahalleli bugün uyku yok bize. <laughs> Uyku yok bize, uyku yok. Devam. Daha bir saat geçti. <laughs> Arabalar alarm çalar olmuş artık.
Ağlıyor araba ağlıyor.
Şırnak'ta askerlik yaptım. İkide bir havan atarlardı. Aynı ses. 120'lik havan sesi. Herkese yeni yıllar.